Selamun aleyküm baba. Halin vaktin nasıl?
Aleykümselam evladım. İyiyiz. Yaşlılık işte. Çok şükür. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor? Halin vaktin nasıl?
Kusura bakma baba, işten, güçten, yorgunluk, seninle fazla ilgilenemiyorum.
Ben halimden memnunum evladım. Allah'a şükür. Siz iyi olun. Bu bana yeter.
Allah eksikliğini göstermesin bize baba.
Ah evladım ah. Hiç unutmuyorum. Sen daha küçük bir çocuktun. 2-3 yaşlarında ya var ya yoktun. Ateşler içinde yanıyordun. Şöyle yanıma yaklaş evladım. Annen başucunda oturmuş. Kendini parçalıyordu. Ağlamaktan bitap olmuştu. Ben çaresizlik içerisinde kıvranırken annen benden bir şey yapmamı bekliyordu. Dayanamadım. Senin o halini görüp yerimde duramadım evladım. Seni kucakladığım gibi ilçenin yolunu tuttum. O zamanlar ne bir binek var, ne bir otomobil. Elde avuçta desen zaten 5 kuruşumuz yok. Gelinim, oradan bana bir su verir misin? Sağ ol kızım. Doktora vardığımızda doktor yaşamana ihtimal vermedi evladım. Neden sonra Allah seni bize bağışladı. Senin yaşayacağını duyunca o kadar mutlu olmuştuk ki, işte hayatım boyunca unutamadığım anlardan biridir bu. Allah'a şükür Rabbim seni bize bağışladı. Neyse evladım, sen var git, uyu, dinlenmene bak.
Peki baba, Allah rahatlık versin.
Sağ ol evladım.
Hele şükür varlığımız aklına geldi.
Hayırdır hanım, yine ne oldu?
Daha ne olsun? O bunak babanın düşündüğün kadar bize düşünseydin bu hallerde olmazdık.
Ne varmış halimizde hanım?
Bir de soruyor musun? Halimizi görmüyor musun? Fare yuvası bir ev, 4-5 çocuk. Bir de baban olacak o bunak. Elde avuçta bir şey yok. Daha ne olsun? Bana bak Ahmet. Bana bak Ahmet. Çocuklar büyüdü. Masraflar çoğaldı. Yetiştiremiyoruz artık. Bari babanı göndersek diyorum. Köyüne ve huzurevine.
Sen nasıl böyle dersin? O benim atam.
Sokağa atalım demiyorum ki. Huzur evine ve köyüne diyorum. Bana bak Ahmet, bu işin şakası yok. Ya göndereceksin ya göndereceksin. Ben hayatımı seni o bunak babana hizmet ederek geçiremem. Onun için ya baban ya ben. Seçimini yap. Aksi takdirde çocuklarımı alıp giderim. İşte o kadar.
Hayırdır evladım? Seni çok dertli, sıkıntılı gördüm.
Babacığım, ne yapacağımı bilemiyorum. İşin içinden bir türlü çıkamıyorum. Aldığım maaş masraflara yetmiyor. Çocuklar büyüdü. Masraflar bir hayli çoğaldı. Bu ay kirayı bile zor, bu ay kirayı bile ödeyemedim. Anlayacağım baba, yırtık büyük, yamak küçük geliyor.
Anlıyorum evladım, anlıyorum. Sen var git dinlen, yat uyu. Sabah ola, hayır ola.
Allah rahatlık versin baba.
Sana da evladım.
Yavru, humma kuşu yükseklerde seslenir, seslenir. Yücesinde yavru şahin beslenir, beslenir. Hele sen ağlamay, ben ağlayayım, belki deli gülül uslanır, uslanır. Ağamın elinden nere gidim oy oy.
Nasılsınız?
Dede sen nasılsın?
Sağ olun evlatlarım, sağ olun. Sağ olun canlarım.
Kalkın oradan, kalkın, kalkın, kalkın.
Hayırdır gelin, ne oluyor sana?
Hemen odanıza geçin.
Hayırdır kızım? Niye böyle yapıyorsun çocuklarıma? Niye kızıyorsun?
Ne hayır olacak? Halimizi görmüyor musun? Huzurumuz kalmadı. Ailemiz dağılacak. Bir yandan geçim sıkıntıları, bir yandan çocuklar. Yetmezmiş gibi bir de sen. Senin yüzünden huzurumuz bozuldu ya. Torunlarını, oğlunu düşün. Aman senin anlayacağın yok ki. Yeter artık ya, defol git.
Tamam kızım, tamam. Ben giderim. Yeter ki torunlarım, evlatlarım mutlu olsun, huzurlu olsun kızım. Giderim. Sen merak etme, giderim. Adem babaya saygı nerede? Değil mi evladım? Saygı nerede?
Gitmişti makama arzu hal için. Bey dedi. Yutkundu, eğdi başını. Bir azar yedi ki oldu o biçim. Şey dedi. Yutkundu, eğdi başını. Kapıdan dört büklüm çıktı dışarı. Gözler çakmak çakmak, benzi sapsarı. Bir baktı konağa alttan yukarı. Vay dedi. Yutkundu, eğdi başını. Çekti ayakları kahveye vardı. Açtı tabakasını, sigara sardı. Daldı. Neden sonra garsonu gördü. Çay dedi. Yutkundu, eğdi başını. İçmedi. İçmedi, masada unuttu çayı. Kalktı ki garsona vere parayı. Uzattı çakmağı ve sigarayı. Say dedi. Yutkundu, eğdi başını. Döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evime döktüler ataş. Sordum, memleketin neresi kardeş? Köy dedi. Yutkundu, eğdi başını. Yürüdü, yürüdü kör topal çıktı şehirden. Ağzına küfürler doldu zehirden. Salladı dilini, vazgeçti birden. Oy dedi, yutkundu, eğdi başını. Oy dedi, yutkundu, eğdi başını. Eğdi başını.